İTÜ'de inşaat mühendisliği okumak. İlk önce şöyle başlayayım. Ben sınava, üniversite sınavına inşaat mühendisliğini e, düşünerek hazırlandım. E, fakat kararsızdım hangi okulu seçeceğime dair. Hocalarımla görüştüm. Onlar da İTÜ'nün inşaat alanında, inşaat mühendisliği için e, en önce gelen okul olduğunu söylediler. Piyasada en çok bilinen ve bana iş bulmada, staj bulmada, tecrübe kazanmak için e, en doğru okul olduğunu söylediler İTÜ'nün. E, ben de böylece İTÜ'yü tercih ettim. Bugün baktığım zaman e, bir herhangi bir devlet üniversitesiyle karşılaştırdığımda e, İTÜ'nün sahip olduğu imkanlar, inşaat öğrencilerine sunduğu imkanlar gerçek, gerçekten de e, had safhada. Bugün bizim e, inşaat laboratuvarlarımız, deprem olsun, malzeme olsun vesaire, e, sadece laboratuvarlarımız bile çoğu üniversitenin kampüsünden büyük. E, gerçekten bu anlamda bize gerekli malzemeleri, materyalleri ve tecrübeyi sağlıyorlar. E, bu yüzden gayet iyi. <clears throat> Stajımı ben Suudi Arabistan'da yaptım. E, fakat başvurumu ilk yaptığımda e, yeterli kontenjan olmadığını ve bu yüzden beni staja gönderemeyeceklerini söylediler birkaç firma. E, daha sonra ben e, üniversiteden transkriptimi, öğrenci belgemi aldım. Ortalamam da biraz iyi. E, gittim yapı merkezine ki yapı merkezi bugün e, piyasadaki en önemli şirketlerden, en büyük şirketlerden bir tanesi. Gittim, dedim ki ben İTÜ'de okuyorum. Buyurun transkriptim, öğrenci belgem ve benim staj yapmam lazım. Ee, ve bu görüşmeden üç saat sonra e, kontenjan olmadığını söyleyen şirket üç saat sonra beni arayıp Suudi Arabistan'da staj yapma imkanım olduğunu söylediler. Ve ben de tabii kabul ettim. Ee, ve İTÜ bana sadece, sadece adıyla <clears throat> ve benim de başarımla birlikte staj imkanı sunmuş oldu. Ve gayet güzel bir staj süreci geçirdim. Stajımı gayet verimli geçirdim. Suudi Arabistan gibi bir ülkede, zor şartlarda, daha henüz okulumu tamamlamamış olmama rağmen çoğu mühendis kadar yeterli bilgim olduğunu gördüm. İTÜ bana bu fırsatları sundu ve e, yeterli bilgileri verdi. Bunu orada gördüm, test etmiş oldum. Bu yüzden İTÜ'nün e, tercih edilebilir bir üniversite olduğunu düşünüyorum ve bana sunmuş olduğu staj fırsatı ve e, bilgilerden doğru tercih olduğunu gösterdi.